Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda yine her zamanki gibi sizin Ayten. Bu videoda da sizin için araba fiyatları araştırdım. Biliyorsunuz ki ben bir oradan giriyorum, bir buradan çıkıyorum ama hepsi sizin için. Şu an gece saat 3 mü, 3.30 mu öyle bir şey. Gördüğünüz gibi elimde kahvemle uykumu kaçırmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü sizin için güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Kanalım güzel olsun, videolarım daha güzel olsun, İzleyicilerim beğensin istiyorum. Neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum konuyu. Bu videoda sizin için araba fiyatlarını araştıracağım dediğim gibi ama nasıl araştıracağım? Gürcistan'daki araba fiyatlarını Türkiye'dekilerle karşılaştıracağım. Yani aynı arabanın hem Gürcistan hem Türkiye fiyatlarını araştıracağım. Dudak uçurtacak kadar fark var arada. Tabii ki de oranın asgari ücretiyle burası bir değil, geçim şartları falan farklı ama bildiğiniz gibi yurt dışından araba getirenler ve buna meraklı olan insanlar var. Ben de bunun için ufak çaplı bir araştırma yaptım. Arabaların fiyatlarını falan hepsini bir arada topladım. Daha kolay olsun. Buyurun bakın. Baktıktan sonra bir daha görüşürüz. Hadi.
Geldiniz mi? Demek ki videoyu buraya kadar izlemişsiniz. Demek ki size izletebilmişim, güzel yapmışım bu videoyu. Ya siz öyle deyin de ben birazcık motive olayım. Kendimi inandırmaya çalışıyorum. Yine boş boğazlığım üstümde. Neyse çok konuşmayayım. Buraya kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, şuradan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü videolar gerçekten çok zahmet istiyor. Vakit harcıyoruz. Bunun için bir zahmet harcıyoruz. Bunun karşılığı olarak çok ufacık bir şey. Kanala abone olacaksınız ve videoyu tıklayıp beğeneceksiniz. Lütfen bunları yapın, beni kırmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.